Merhaba, Altınkızlar Hamurişi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hepimizin çok sevdiği, çocukların vazgeçemediği hamburger tarifi ile karşınızdayım. Önce hamburger ekmeği yapalım. Ee, tabii siz yapmak istemezseniz e, marketten de hazır alabilirsiniz ama ben yapmayı tercih ediyorum. Sizinle de tarifi paylaşacağım. Malzemelerimiz bir buçuk çay kaşığı şeker, bir yumurtanın beyazı, yarım paket yaş maya, bir tatlı kaşığı tuz, bir su bardağı yüz yirmi beş milim süt, yarım su bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ. Kullandığım ölçülerden on dört tane beze çıktı. Bunları bir saat boyunca mayalanması için bekletiyorum. Hamburgerin köftesi için kasaptan tek çekim yaptırdığım az yağlı kıymanın içerisine biraz tuz ve biraz karabiber ekleyip karıştırıyorum. Diğer köfteler gibi sürekli karıştırmamıza gerek yok. Sadece tuzla karabiber birbirine geçsin yeter.
Salam.